Solarkun yazılım eğitimlerine tekrar hoş geldiniz. Bu videoda Expand fonksiyonunu nasıl kullanacağınızı inceleyeceğiz. Bu fonksiyon seçili şekillerinizin kenarlarını hızlı ve kolay bir şekilde genişletmenizi veya daraltmanızı sağlar. Özellikle araç kaplamalarında kenar uzantıları oluşturmak için oldukça faydalıdır. İşte Expand fonksiyonunun kullanım adımları. Düzenlemek istediğiniz şekli seçmek için tıklayın veya sürükleyerek seçim yapın. Expand fonksiyonuna tıklayın. Karşınıza çıkan açılır pencerede şeklinizin kenarlarını genişletme veya daraltma seçeneklerini göreceksiniz. Varsayılan olarak Expand All yani tümünü genişlet ayarı açıktır. Bu ayar şeklin tüm kenarlarını dışa doğru genişletir. Eğer bu seçeneği devre dışı bırakırsanız kenarlar daraltılacaktır. Ardından ne kadar genişletme veya daraltma yapmak istediğinizi belirleyin. Varsayılan uzunluk seçeneklerini kullanabilir veya özel bir değer girebilirsiniz. Tüm ölçü birimleri milimetre cinsindendir. Örneğin 2 milimetre seçerseniz şekliniz dışa doğru genişler veya içe doğru daralır. İstediğiniz ölçüleri belirledikten sonra OK düğmesine tıklayın. Seçili şekliniz belirlediğiniz ayarlara göre otomatik olarak değişecektir. Bu işlemi yapmadan önce Projection fonksiyonunu kullanmanız iyi bir fikir olabilir. Bu sayede şeklinizin önceki ve sonraki halini karşılaştırabilirsiniz. Eğer yalnızca şeklin belirli bölgelerinde değişiklik yapmak istiyorsanız Inset Expansion fonksiyonuna göz atabilirsiniz. Bu fonksiyonla ilgili daha fazla bilgi almak için Inset Expansion eğitim videomuzu izleyebilirsiniz. Artık Expand fonksiyonunu nasıl kullanacağınızı biliyorsunuz. Bu fonksiyon özellikle araç kaplamaları gibi projelerde şekillerinizi hızlıca düzenlemek için oldukça kullanışlıdır. Daha fazla ipucu ve teknik için diğer eğitim videolarımıza göz atmayı unutmayın.